Evet, Ford Fiesta aracımızın gördüğünüz gibi gündüz ledleri iki bin on beş Aralık ayından beri kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı olmamakla beraber. Evet, gördüğünüz gibi çift taraflı bantı buraya yapıştırıyorsunuz. Ee, buradan e, far ayaklarını çıkartıp bu alttan sokmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapmamız gereken ilk iş öncelikle şimdi kaputu kapatalım. Gördüğünüz gibi bunu yapmak için öncelikle e, isportalı kalem olabilir. İz bırakmayacak şekilde e, şu şekilde kalemle çiziyoruz. E, dışarı çok gelmeyecek çift taraflı bant silikon ledi yapıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi kaput arasında kalıyor. Herhangi bir şekilde de e, su geçirme durumu olmuyor. E, sinyal verdiğimizde de bu bu şekilde turuncu yanıyor. Yukarıdan aşağı altmış santim boyunda e, şerit led yetiyor. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi kaputun altında çift taraflı bant sayesinde duruyor. Hatta dörtleri yaktığımızda, sinyal verdiğimizde turuncu şekilde yanıyor. Evet. Ee, daha sonra trend modeli G Plus'ın e, L E D farını taktım. E, L E D far olmasının ayrıcalığı e, H üç ampul e, genelde erken patladığı için sıkıntı yaratıyor. Onun için <clears throat> aracımıza e, L E D ampul taktık. Herhangi bir şekilde ışığı da kuvvetli yanıyor. Şimdi size göstereyim çalıştırma aracı. Evet, aracı çalıştırdım. Sis farını da yaktım. Gördüğünüz gibi araç bu şekilde. E, Photon marka e, T on L E D ve L E D sis farı. Şu an yani şu şekilde göstereyim. Işık fazla. Dörtleri de yakalım. Dörtleri de yaktık. Evet, dörtleri yakınca da bu şekil oluyor. Gördüğünüz gibi. Tavsiye ederim.